altı Şubat iki bin yirmi üç yılında sabaha doğru iki şiddetli büyük depremle uyandık açıkçası. Tabii bu depremler on bir ili ciddi anlamda etkiledi. Bu etkilenme alanlarına giren her ne kadar yeni yapı alanları, insanların yaşamlarını sürdürdükleri yeni yapı alanları, betonarme yapılar olsa da taşınmaz kültür varlıkları üzerinde de gerek sivil gerek kentlere ait geleneksel e, sivil mimari örnekleri ya da anıtsal türdeki örnekler üzerinde de ciddi anlamda etkileri oldu. Tabii bu etkilenen kentlerden bir tanesi de Diyarbakır. Diyarbakır'da da e, özellikle Sur ve Sur içini oluşturan bölge e, ciddi anlamda kültür varlığıyla e, dolu bir bölge. E, burada da depremin ciddi etkilerini e, hisseden kent bağlamında baktığımızda e, buradaki yapıların da etkilendiğini görüyoruz. E, surlar e, açıkçası gerek bütünlüklü olarak ayakta kalmış olması haliyle ve günümüze ulaşmış haliyle yaklaşık işte iki bin yıllık bir dönemden bahsediyoruz, süreçten bahsediyoruz. Ayakta kalmış olması itibariyle çok önemli e, yapılar. Bu depremin sarsıntısıyla beraber oradaki taşların döküldüğünü görmüş oluyoruz. E, yine çatlak olan bölümlerde herhangi bir onarım müdahalesi yapılmadığı için o çatlakların daha da genişlediğini, yine oralarda da işte tahribat boyutunun giderek daha da arttığını görüyoruz. E, bu bağlamda ele aldığımızda özellikle Keçi Burcu'nun bir bölümünde taşlarda dökülmelerin depremle beraber daha da arttığını gözlemledik. Müze Müdürlüğü tarafından bu taşların bir e, anlamda toplandığını ve koruma altına alındığı söylendi. E, her ne kadar değerli bir çalışma olsa bile sahada gözlemlediğimiz bunun yeterli olmadığı üzere açıkçası. Çünkü parkların içerisine baktığımızda bölgeden, o alandan dökülen taşların hemen e, yerde olduğunu görüyoruz. Yerde olması bu çalışmalar sürecinde tekrar o alanda kullanılması itibariyle yine aslında değerli bir e, durum. Yalnız onların koruma altına alınması gerekiyor. Onların başkaları tarafından alandan alınması, çalınması, satılması gibi daha önce e, maruz kalınan olaylar bağlamında söylüyorum. Bunların önüne geçmek için de bir takım tedbir ve önlemlerin alınması lazım. E, yine Benüsen tarafında örneğin bir park çalışması yapıldı. Bu park çalışmasıyla beraber Ee, orada işte alan temizliği ve kazı çalışmaları yapıldıktan sonra e, ikinci sur duvarı olarak tabir ettiğimiz bir takım bölümler ortaya çıktı mesela. E, bu bölümlerin de tekrar belgelendirilmesi, bu bölümlerin de koruma altına alınacak çalışmaların, sağlamlaştırma çalışmalarının yapılması gerekiyor. Zira e, o alandaki gerek e, insanların kullanacağı fonksiyon itibariyle gerekse de yine doğa şartlarına maruz kalmasından e, dolayı e, onarım yapılmadığı takdirde tahribatın ve yok olmanın giderek hızlanacağını söylemek mümkün. E, bir bütün olarak aslında bu işin ele alınması lazım. Şu anda yapılan restorasyon çalışmalarını çok değerli görüyoruz. Elbette doğru ama bunun yeterli olmadığını, bunun bir bütünlük içerisinde ve sürdürülebilir bir mantıkta uygulanması gerektiğini de e, vurgulamak gerekiyor.